Talas Savaşı yedi yüz elli bir. Çinliler ile Abbasiler arasında gerçekleşen bu savaşın en önemli sebebi her iki devletin de Orta Asya'ya ve İpek Yolu ticaretine egemen olmak istemesidir. Savaş, Türk ordularının Karlukların da desteğini alan Abbasilerin zaferiyle sonuçlanmıştır. Sonuçları: Orta Asya'ya yönelik Çin tehlikesi önlenmiştir. Siyasi: Türk İslam tarihi başlamış ve Türk İslam devletleri kurulmuştur. Siyasi: İslam dini Türkler arasında hızla yayılmaya başlamıştır. Sosyal: Kağıt, matbaa, pusula Çin dışına çıkmıştır. Kültürel.